Sabah, öğlen ve akşamlarınızı yemek hazırlayarak geçirmekten yoruldunuz mu? Yıllar yılı hiç durmadan dilimlemekten, doğramaktan, kesmekten ve rendelemekten fenalık mı geldi? Mutfak tezgahınız, dolaplarınız bir yığın küçük mutfak aleti ve aparatla mı dolu? Bütün işlerinizi çok daha kısa sürede, çok daha az yer kaplayarak ve çok daha uygun fiyata yapan bir ürün olsa fena mı olurdu şimdi? Hiç fena olmazdı tabii. Bütün ihtiyaçlarınız için devrim niteliğinde ve geliştirilmiş hepsi bir arada yemek hazırlama ünitesi.
Herkese merhaba, programımıza hoş geldiniz. Bugün gelmiş geçmiş en yenilikçi ve çok yönlü ürünlerden biriyle karşınızdayız. Bu ürünle mutfakta vakitten ve nakitten tasarruf etmeniz garanti. Bu muhteşem ürünü size tanıtmak için şimdi yanıma sevgili dostum Şef Tony geliyor.
Merhaba Elizabeth.
Merhaba Tony.
Seni gördüğüme sevindim.
Ben de öyle.
Mutfakta çabucak ve zorlanmadan yemek hazırlamak istiyorsanız bunu mutlaka görmeniz lazım. Şimdi domates salatası yapacağım. Bakın ne kadar kolay olacak. Bıçağı takıyorsun, hafifçe bastırıyorsun. Bu şekilde domates, elma, turp gibi besinleri bıçak arayıp bulmaktan daha kısa sürede kesebilirsiniz.
Tony domatesleri çeyrek şekilde keserken ben de bu elmaları dilimleyeceğim. Bakın şimdi, önce takıyorsunuz, sonra hafifçe bastırıyoruz.
Elmalı pay için daha iyisi olamaz.
İnanmıyorum, okul sonrası atıştırmalıkları için de öyle. Çocuklar çok sevecek.
Soğan mı doğramanız lazım? Takın bıçağı ve bastırın. Artık soğan keserken ellerinizin kokmasına, gözlerinizden yaş akmasına gerek yok. İkili bıçakları sayesinde büyük, küçük, hatta minicik bile doğrayabilirsiniz. Bakın şimdi sivri biber. Hafifçe basın ve işlem tamam. Her türden, her renkten biber kesebilirsiniz. Her seferinde sonuç muhteşem. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Bunları bıçakla kestiğinizi düşünsenize, herhalde saatler sürerdi. Lahana salatasına ne dersiniz? Bakın, coleslaw yapmak için lahana, göbek salata, Alman usulü lahana turşusu, Polonya usulü kapuskalık lahana. Kestiğiniz parçalar her seferinde kusursuz, görüyor musun? Kutlamalık kurdeleler gibi oldu. Üstelik dahası da var. Bu da bizim akıllı rendemiz. Tek hareketle yerine takılıyor ve pahalı parçaları kestiğinizde tasarruf ediyorsunuz. İşte spagetti için peynirimiz hazır.
Şahane görünüyor.
Çikolata ya da Hindistan cevizi, limon ve portakal kabuğu rendesi. Mükemmel.
Doğrudan haznesinin içine. Gerçekten de hepsi bir arada yemek hazırlama ünitesi. Siz de benim gibiyseniz ve mutfak tezgahınız ve dolabınız sınırlı yere sahipse bu aleti çok seveceksiniz. Bu alette her şey yerli yerinde. Kapağı üstüne kapanıyor ve bakın topu topu bir ekmek büyüklüğünde.
Bu aleti dolaba kaldırmaya ihtiyaç duymayacaksınız çünkü onu her gün kullanacaksınız. Mutfağınızda çok az yere ihtiyaç duyarak yemek hazırlıklarınızı son derece hızlı, hesaplı, tek ve kompakt bir alette yapmak varken mutfak tezgahınızı ve dolabınızı baştan aşağı işgal eden cihaz ve aparatları kullanmaya gerek var mı?
Restoran mutfaklarında kullanılabilecek standartlarda Alman mühendisliğinin ürünü. Kilitlenebilen saklama hazneleri şeffaf olduğu için içindekileri kolayca görebilirsiniz. Aynı kapta servis yapabilir, sonrasında yiyecekleri taze tutan kapağını kapatıp öylece dolaba koyabilirsiniz. Parti bittiğinde ise içindekileri durulayıp bulaşık makinesine atabilirsiniz. Temizlendikten sonra kilitli kompakt haznesinin içinde dolabınıza kaldırabilirsiniz. Saklama haznesinin üstüne kapatılabilen kesme kapağıyla birlikte geliyor. Temizleme butonuyla da alete kalanlar kolayca temizleniyor. Bıçak aparatlarının her biri paslanmaz çelikten üretilmiştir. Lazerle bilendiği için de asla körleşmezler. Küçük ve orta büyüklükteki küp ve dilimler için küçük bıçak aparatını, büyük küpler, dilimler ve ayrıca büyük parçalı çubuklar için de büyük bıçak aparatını kullanabilirsiniz. Yumurta, elma, patates, meyve ve daha fazlasını kesmek için dörtlü ve sekizli dilimleyici yanında kesici kalıp ve bıçak kapağından da bolca faydalanacaksınız. Her iki yöne hareket eden akıllı döner başlı soyucuyla aleti ileri geri hareket ettirirken yiyecekleri iki yöne doğru soyabileceksiniz. Ayrıca yiyecekleri taze tutan ve sağlıkla saklamanıza yarayan kapak da paketin içinde. Dahası da var. Bizi hemen ararsanız V dilimleyici sete de tamamen ücretsiz sahip olacaksınız. Tutucusu yiyecekleri kolayca tutmanızı sağlarken parmaklarınızı her zaman koruyacak. İşiniz bittiğinde ise bıçak kapağını üstüne takın ve güvenle saklayın. Paketin içinde ayrıca rendeleme aparatı da var. Başta peynir olmak üzere ne isterseniz doğrudan haznesinin içine rendeleyin.